Selamun aleyküm canlarım. Dikmeleri sulamaya geldik bugün de. Patlamışlar çok güzel. Diplerini eştik. Pıtraklarını ekledik.
Tamam.
Hava çok sıcak. Pıtraklarını yolduk böyle. Cırcır böcekleri çok felaket. Doğa çok güzel. İlk suyunu veriyoruz bundan daha. Hemen hemen iki saat falan otlarını kazdık. Diplerine çukur eştik. Böyle her yer pıtrak, her yer pıtrak canlarım. Belki dörtte üçü pıtrak gibi bir şey. Bundan sonra Temmuz, Ağustos aylarında biraz daha bunlar susacaklar. Şöyle hep pıtraklarımızı yolduk. Şöyle. Bu pıtraklar hiç iyi olmuyor. Çok çabuk yürüyor. Yavaş yavaş sulayalım. Canlarım hemen hemen yüz on üç yüz on dört tane burada dikmemiz var. Bir ormanlık alanın arasına diktik. Suluyoruz. Patlamışlar çok güzel. Bunları dikerken de paylaşmıştık biliyorsunuz. Kısaca sizleri de siz görsün diye böyle çektim canlarım. Tankerle kolay oluyor. Şu anda bu dikmemize biraz hortumumuz ermiyor. Şöyle dikmemize suyu koyuvermemiz için baraj gibi yol açtık. Çoğu patlamış. Hiçbiri kurumamış canlarım. Hepsi de çok güzel ha. Yeter annem yeter.
Akşam da olmak üzere bu arada. Cırcır böceklerin sesi. Manzara çok muhteşem. Canım. Tamam ben onu yaparım. Siz yürüyün. Heh. İstersen bir varsa su acık akıtıver. Heh. Tamam. Yeterli herhalde. Yeter yeter yeter. Tamam. Gerideki de sulanacak herhalde. Bak. Bak, bak bunlar bu var. Artık başka o ikisi var. İki lag alırsa kalsın ya. Şuna bak, cır cır böceklerin sesine bak Allah'ım. Bir dakika kölge nasıl kalırsa kalır. Buradan mı dönüvereceğiz? Yeter yeter oğlum.
Tamam. Dur tamam.
Böyle dibine vermek, normalde biz bunun dersini gördük. Dibine koymak suyu böyle dikmenin ağacın dibine koymak iyi değil.
Tamam.
Ama biz sürekli sulamadığımız için zararı yok. Böyle devamlı dibinden suladığın zaman yani boğuluyormuş. Öyle gördük eğitimini. Yani bir metre kenarından vermemiz gerekiyormuş. Oh! Bir metre kenarından vermemiz gerekiyormuş. Bir metre, iki metre. Bunu da tabii damlama yaparsak öyle olma imkanı var. E biz burada salma yaptığımız için mecburen salma olduğu için suyu taşıracaktık. Salma olduğu için böyle tankerle suladığımız için bir tarafına koyuversek bir tarafına koyuvermesek olmuyor. Böyle sulayacağız. Atalardan kalma yöntemle. Böyle. Buna da pulluk denk gelmiş ama gene de diktik. İnşallah tutar.
Normalde hepsi çok güzel. Bakınız. Aslında su bile istemiyor da çocuk sürerken bazılarını köklemiş canlarım. Köklediği için biz de tekrar dikelim diye hem bunları suladık hem köklenenleri suladık. Hem pıtraklarımızı yolduk. Bu pıtrak çok kötü bir şey. Bir tanesinden binlerce oluşuyor. Normalde büyüklerimiz, atalarımız sulama yapınca şöyle görüyorsunuz çatlama yapıyor. Böyle bunların üzerlerine toprak atıyorlar çatlamasın ki hava almasın diye. Biz tabii ki geç oldu. Bazılarına yaptık, bazılarına yapamadık. Saman koyarlar çatlamaması için. Böyle kuru toprak attıktan sonra şöyle bugün de pazar. Dün bayramın son günüydü. Tekbir çıktı. Biz de işimize başladık. Parmağım geldi. Özür diliyorum. Bölgeye de sulağımızı koymuştuk. Oh. Hoppala. Ben de taşan suları bir tane pıtrak bırakmamaya çalıştık inşallah. Bir daha suda geliriz. Kalanlarını yaparız tekrar. Normalde böyle filizleri oluklandığı zaman yaprakları o zaman su verilir. Maşallah daha çok güzel şenler patlamışlar hepsi. Uy, cicir böcekleri de kulaklarımızı kurutuyor bu arada. Bugün hava otuz dört derece. Akşam serininde geldik yapmak için. Bu arada hem diplerini kazıyorum, bir yandan videoda çekiyorum. Taşırmayayım annem, yeterli.
Bu da dikmemiş herhalde ki. Dur, dur, dur. Dur. Bu da mı dikme acaba? Evet, bu da dikme. Şu anda bunu da motor basmış. Şöyle yamulmuş. Buna da suyu koyuverelim. İnşallah kendini toparlar. Sürerken bunu da motor basmış canlarım. Böyle ezanımız da okunuyor. Akşam ezanı. Karşıda ay da doğdu. Şöyle çamın arkasında. Bu ezan benim köyümün ezanı. Pazarköy'ün ezanı. Tarlamızdan rahat bir şekilde duyuluyor. Yeter dedim.
Tamam.
Tamam. İstemez annem, bunlar zarar etmez. Bunlar gölgede.
Aynen. Sen susuz kal bakalım.
Susamış değil onlar. Biz sadece pulluk denk gelenlerini sula, sulayam diye bunları suluyoruz. Ama anılar ötekiler de sulanmış oluyor anne. İsmail'imiz de benim anne olan annemin, yani Hasöz dayımın torunu oluyor.
Tamam dur.
Biz de bayramlaşmaya geldi ama maalesef bayramda dört gün durduk diye bu da bizle beraber hizmete, işe koşuyor. Gördüğünüz gibi yardımcı oluyor. Bu da benim YouTube'da bulunacak bu arada. Yorumlarınızı, beğenilerinizi de bekliyorum tabii ki. Sizler sulama sistemi yaparken neler yapıyorsunuz? Ee, burası bizim yeni kök yeri olduğu için biz burayı hiç gübre atmadık.
Tamam.
Mal, mal gübresi getireceğiz. O yüzden hiç ineklerimizin kemresini getirip tarlaya döküveriyoruz. Yeter.
Tamam.
Dikerken bunları ilk sefer dikerken çok böyle manzarayı göstermemişim. Bir yandan iş yapıyoruz, bir yandan çekim yapıyoruz. Biraz sıkıntı oluyor. Bir tanker hepsine yetti çok şükür. Şu anda bizim yaptığımız sulama sistemi hatalı. Böyle sulama yapmanı istemiyor. Yani dikiciler. Nereden baksan bir iki metre gerisinden sulayın diyorlar.
Çok güzel patlamışlar maşallah, subhanallah. Sürerken ziyat gidenler de çoğunu diktik sayılır. Bir iki ağacımız kaldı. Hatta suyumuz da gelmiyor. Şöyle. Tepesi aşağı geldi ya. Dönüşte, dönüşte sulayan bunu baş aşağı gelecek ya. Şimdi tankerimiz böyle baş aşağı olduğu için tanker arkasında su yok. Şimdi tanker dönüp gelecek. Böyle burası biraz meyilli. Buradan giderken evimizi bunu da sulayacağız. Çünkü e, oturduk. Sabah dinlendik canlarım ayağımızın üzerine. Vallahi ayaklarımızın dermanı kalmadı. Hemen hemen üç yüz, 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 iki yüz, üç yüze yakın dikme sayılır. Bir de tabi otlarını da aldık. Ay da çok güzel gözüküyor. Bir yaklaştırayım gene. Şu anda biz ayın aydını diyoruz. Ama normalde bu ayın aydını görünüyor. Ama biz aa, büyüklerimizden öyle gördük. Ay böyle olunca ayın karanı diyoruz biz. Fasulye, börülce, yani geç olmadıktan sonra artık bu ayın tabi şimdi dikilir mi bilmiyorum artık da ama maydanoz, marul şimdi de onlar dikilebilir. Geçten mesela ne bileyim fasulye, börülce de dikilebilir. Anızlara, mısır da dikilebilir. Böyle zamanlarda dikilen mesela e, oğullara biz söven diyoruz. Böyle e, çit yapmak için ağaçlara kesebilirsin mesela. Hiç kurt yapmaz deniliyor. Ev yaparken mesela tomruk kesiyorlar çatılara. Böyle ay böyle olunca çok iyi oluyor diyorlar. Yani böyle zamanlarda dikmeye çalışıyoruz sebzelerimizi, ağaçlarımızı. Ağaçlarımızı bunları dikerken de ayın karanlığında dikmiştik biz. Ee, son cemile düş, toprağa düştüğü zaman diktik yani. Artık son iki dikmeleri suluyorlar. Ezan da okundu. Aziz Allah Celle Şanuhu. Şu anda ezanımız da okundu. Ee, ben de tabii ki burada videomu sonlandırmak istiyorum.
Şu anda artık iki dikmemiz kaldı. Dediğim gibi canlarım, videomu da burada sonlandırmak istiyorum. Ee, çok yorulduk bugün. Öbür tarlada da diplerine içtik, otlarını yolduk, pıtrakları yolduk. Çocuklar ve eşim de bugün tatil oldu, sağ olsunlar, hepimiz birbirimize yardımcı olduk. Dediğim gibi misafirlerimiz de bize yardımcı oldu. Ama hava otuz dört otuz beş dereceydi bugün. Ee, öbür tarlayı sıcakta suladık, öğlen sıcağında. Buraya akşam serininde geldik. Gördüğünüz gibi hava. Ezan okundu ama daha güzel yani hava. Ee, tam karanlık olmadı. Ee, sizler tabii dikmeleri nasıl suluyorsunuz? Bizlerle de yani yorumlarda da yazabilirsiniz. Biz üzerleri çatlamasın diye kuru toprak da koyduk. Üzerlerine tabii saman da ekiliyor bundan. O bilgimiz de var yani. Güneş yakmasın, çatlamasın, çabuk yaşı kaçmasın diye. İşte biz mümkün mertebece işte işlerimiz e, olduğunca yapmaya çalışıyoruz. E, erişme, eriştiğimiz sürece daha doğrusu. Yani yöntemine göre yapmaya çalışıyoruz. Şu anda dediğim gibi su istemiyorlar. Ama sürerken oğlum bazılarını işte sıralarında çıkmış. Otlu olduğu için görememiş. Hem bunları diktik. Onları sularken de tankerimiz doluydu. Hepsine yetti çok şükür suyumuz. Çocuklarım da şimdi şu anda gördüğünüz gibi aşağıda iki tane dikme kaldı. Onları suluyor. Videomda e, inşallah videomu beğenirsiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmadıysanız abone olmanızı da tabii ki bekliyorum. Beğenirseniz kanalımı. E, şu anda artık bin aboneye ulaşmak üzereyim. Beni, bana destek veren tüm kardeşlerime de çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, sizler için böyle yaptığım işleri zaten de video çekmesini de çok seviyorum. O yüzden bu kanalı açtım. Umarım sizlere de faydalı, e, beğeneceğiniz doğal sebzelerle ilgili, her evimle ilgili, yemeklerle ilgili her şeyi çekmeye çalışıyorum mümkün mertebece. Umarım beğenirsiniz. Dediğim gibi e, yorumlarınızda da beni nereden izliyorsunuz e, yazarsanız da sevinirim. Ben e, yaşadığım yer e, kanalımızda daha doğrusu daha çok bilgi vermedik. Kendimizi güzelce tanıtmadık. Çanakkale'nin Bayramiç Fıtıreli köyünde duruyorum ben. Güzelce gene bir tanıtım videosu da yapacağız ileriki zamanlarda. Herkese iyi seyirler diliyorum. Çok çok teşekkür ediyorum beni seyrettiğiniz için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.